Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda Renault Austral var. Biliyorsunuz bayilerde bulmak çok zor. Bursa'daki Renault bayisi de sağ olsun pek yardımcı olmadığı için bu konularda biraz kendi çabalarımızla bulduk bu otomobili. bir üç T C üniteye ve Xtronic şanzımana sahip, e, C V T tip bir şanzıman. Bugün sadece iç ve dış detaylı çekimlerini yapacağız sizle birlikte. E, C S U V segmentinin benim şu an hani benim gözümdeki en iyi modeli olabilir. Yeni üç bin sekiz gelene kadar, yeni üç bin sekizi görünce belki fikrimiz değişebilir ama şu an için C S U V segmentinde en beğendiğim otomobil bu olabilir. Çünkü yenilikçi bir tasarımı var. Tarz bir otomobil. Hissiyatları çok hoşuma gitti. Aynı zamanda, e, geleneksel o S U V proporsiyonuna da sahip. Tasarımla başlayalım direkt. Ön kaputumuzun üzerinde iki adet oluk yer alıyor. E, biraz daha kaslı bir görüntüye sahip. Aşağı indiğimizde yeni Renault logomuz yer alıyor. Bu zaten tasarımı başlı başına dinamikleştiren bir detay olmuş. Yeni Renault logosu. Yeni Clio'da da bunu göreceğiz. Gerçekten tasarımı biraz daha sportifleştiriyor. Farlara doğru genişleyen bir panjurumuz yer alıyor. E, panjurun hemen yan tarafına geldiğimizde Renault L E D Pure Vision farlarımız var burada. Bu farlar Matrix Adaptive L E D farlar. E, tasarımı da güzel. Hafif C formunda, o Renault'un klasikleşmiş formunda biraz daha sportifleştirilmiş, sıkıştırılmış. Yine o tampon kavisleri de fara, e, ayak uydurur şekilde devam ediyor. E, aşağıda piyano bilekli bir parçamız yer alıyor. E, bu da biraz o tasarım detayını güçlendirmiş. Yani arazi vurgusunu genelde biz mat, siyah ve, e, gri renklerde görüyoruz ama bu arabada siyah tercih edilmiş ve parlak siyah tercih edilmiş. Yine yan tarafta dodiklerde vesaire de öyle. Yan tasarıma doğru dönelim. İşte bu araba Esprit Alpine donanım olduğu için zaten burada Esprit Alpine detayını da görüyoruz. yirmi inç çapında jantlarımız var. iki yüz otuz beş kırk beş yirmi ebadında hakkı da verilmiş, araziye de girilmiş. Bu tarz arabaların ben böyle kirli olmasını daha çok beğeniyorum. Çünkü, e, gerektiği yerde kullanıldığını gösteriyor. Bu arabada yine genel olarak piyano black'le rengin kontrast uyumu sağlanmış. Aynalarımız piyano black, tavanımız yine piyano black. Yan tarafa baktığımızda mesela burada hafif yükselen bir omuz çizgisi arka camı geçtikten sonra yükseliyor. Burada arkaya doğru genişleyen bir çamurluk yapısına ayak uydurması için kapıdan bir omuz çizgisi beliriyor. Ön çamurluktan gelip ön kapıda kaybolup arka kapıda tekrar başlıyor bu omuz çizgisi. Kapılar yine o piyano black, e, eklentilerle birlikte açılıyorlar. Burada bir depo kapağımız var. Bu araba dediğim gibi bir üç T C mild hibrit, yani hafif hibrit. Arkaya doğru gel istersen, yanda tam bir C S U V proporsiyonu var. Şekil olarak tam bir S U V. Ee, arkaya doğru şöyle gel ufak ufak istersen. Arka tasarımı da yine ön tasarımı gibi çok şık, şık bir otomobil. Ee, yukarıda böyle spoilerımsı bir parçamız yer alıyor. Ufak bir cam. Yine yeni Renault logosu ve Austral yazısı yer alıyor. Bu da siyah. Ee, bu renk de bu arada özel bir renk, mat renk. Ee, diğer renklerden farklı olarak. Ee, aşağıda yine o piyano black eklentilerin altında bir difüzör görüntüsü var.
Burada o difüzör görüntüsü var. Fake egzoz çıkışı görünümüne çok benzemediği için kötü durmuyor. Arkayı açalım. Bagajımız elektrikli. Şöyle iyi de açılıyor. Hızlı da iyi. Sessiz açılıyor. Ben onu beğendim. Bazı elektrikli bagajlar çok sesli açılıyor. Bagaj hacmimiz sağdan sola doğru geçsin. Bagajın içinde ne var ne yok onları anlatalım. Şu tarafta bir e, halojen aydınlatma var. İşte Renault'un bazı huylarını burada görüyorsun. Mesela buraya halojen koymuş, led koymamış ve tek tarafa koymuş. Burada bir on iki voltluk soketimiz yer alıyor. Ee, buradan koltuklar mı yatıyor diye düşündüm ama neyse. Burada iki tarafta askılarımız mevcut. Bagajın alt tarafında da şöyle bagaj halısının kalınlığı da güzel. İnce bir stepnemiz var. Alt taraftaki yalıtım malzemeleri de güzel. Bayağı iyi bir yalıtımı var diyebiliriz. Şöyle bagajı kapatalım. Çekil. Elektrikli bagajımız var zaten. Elektrikli kapanıyor. İç mekana doğru geçelim. Asıl bu arabanın benim beğendiğim tarafı iç mekanı. İçeri doğru geçelim. Bu arabanın Renault olduğunu hissettiğin nadir yerlerden biri de kapı hisleri. İşte Renault olduğunu buralarda hissedebiliyorsun. Biraz kapı hisleri mesela çok şey değil. Tok değil. Bir Renault hissiyatı var. Şimdi kapıyı açtım. İçeri doğru geçeyim istersen. Kapı üstleri işte ama mesela o Renault hissini nereden tolere ediyor? Bu arabanın dokunduğun her yerdeki malzemeleri çok kaliteli. Şimdi mesela burada bu yumuşak materyal, burada bu alkantara döşeme, buradaki deri, dört camı tam otomatik ve bu otomatik tuşlarının hissiyatları, kapı kolları, buradaki kromlar gerçek bir premium hissiyatı veriyor. Ama mesela kapı içi gözlerin altında ve içinde kaplama yok. Hani şu alt tarafın plastik materyali çok iyi değil. Daha çok elinizin gittiği yerlerde iyi çalışmışlar. Burada o Alpine F bir izleyicileri Alpine takımını da bilir. Renault'un yarış takımıdır. Onun renklerinde bu dikişler. Alpine de oradan geliyor. Sportif e, de, e, takımı Renault'un. E, burada ambiyans aydınlatmalarımız yer alıyor. İçeri doğru gel, genel bir içeriği göster istersen. Şimdi iç mekana geldiğimizde burada bizi bayağı dinamik bir iç mekan karşılıyor. Şuradan direkt başlayalım. Şerit takibi buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Çekiş kontrolü kapatabiliyorsunuz. Bagajı buradan açabiliyorsunuz. Ve gösterge parlaklığınızı buradan ayarlıyorsunuz. Park frenini ve auto hold'u buraya koymuşlar. Bu da güzel. Burada çok fazla yer işgal etmemişler. Şurada da bir oyuğumuz var. İçine belki ufak tefek bir şeyler koyulabilir. Şöyle iç mekanın genel görüntüsünde baktığınızda çok premium hissettiriyor size. Direksiyonu olsun, bu malzemeler olsun. Mesela burası sert, hafif ama şurası yumuşak, burası yumuşak. Burada güzel malzemeler var. Yani arabanın hissiyatı bayağı güzel. Ee, şöyle bir bakalım. Direksiyonumuz böyle bu arabanın beni en etkileyen şeylerinden biri. Tasarımı biraz böyle üstü altı kesik gibi. Şu içi de alkantara. E, hissiyatı çok güzel bu direksiyonun.
F bir direksiyonuna benziyor.
Çok hafif andırıyor. Özellikle eski F birlerdeki direksiyonlara benziyor. Burada Multisense butonu var. Sürüş modlarınızı buradan seçebiliyorsunuz. Şöyle bastığınızda Comfort, Eco, Sport, Perso, yani kendinize göre kişiselleştirdiğiniz ve Comfort olarak tekrar seçebiliyorsunuz. C V T tip bir şanzıman Xtronic ama burada kontrol edebiliyorsunuz. Biraz daha oran verilmiş sanal da olsa. E, Toyota'nın C V T'sinden güzel mesela. Ben, biz bunu Clio'da deneyimlemiştik. Burada dikey havalandırma üfleşlerimiz var iki tane. Burada da iki tane de diğer yolcu için yan tarafta var.
Orta ekranımız yurt dışındaki modellerde daha uzun olabiliyordu. Bu Türkiye'ye gelenlerde bu dokuz inçlik ekran var. Şöyle bir ana ekranımız var. Burada widgetları düzenleyebiliyorsunuz. Müzik sistemi, Bluetooth sistemi ve menülerden Android Auto, Apple CarPlay gibi geçebiliyorsunuz. Burada da araç ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Burada tüketim değerlerinizi, hava kalitesi, iç mekandaki hava kalitesini, e, ekonomik sürüşle ilgili ipuçlarını, adaptif sürüş vesaire bunları, otomatik parkı buradan kontrol edebiliyorsunuz. Araç kısmında da aracın genel e, detaylarına bakabiliyorsunuz. Ekranın dokunmatikleri falan güzel. Sürüş modlarınızı da buradan yapılandırabiliyorsunuz. İşte e, motorun işte direksiyon yumuşaklığı, arabanın süspansiyon karakteri vesaire bunlar nasıl olsun? İç mekan aydınlığı ve yoğunluğu nasıl olsun? Klima nasıl çalışsın? Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu ekran güzel olmuş. Burada da klimanın hızlı e, kontrolleri var. İşte sıcaklığı, fanı açıp kapatma, ön cama verme, arka rezistans, otomatik, işte maksimum klima, klima yönü, klima kontrollerini buraya koymuşlar. Güzel. Ekranda da gösteriyor. Dörtlü butonu ve kapı kilitleri de burada yer alıyor. Şimdi bu arabanın eleştireceğim bir noktası da şurası. Burada üç tane kol var. Burayı boşaltmak adına vitesi, yani burayı boşaltmak adına vitesi buraya koymuşlar evet, ama silecek kolu da burada ve bu Renault'un vazgeçemediği bu multimedya kontrolleri de burada. O yüzden burada bir kalabalık var. Mesela Mercedes bunu buraya koyuyor ama şu gördüğünüz kolu kaldırıp sileceği buraya alıyor. Burada öyle bir durum da yok. O yüzden burası bayağı karışık. Bu arabada eleştirebileceğim nokta bu olabilir. Yani vites atacağım diye silecek ya da silecek çalıştıracağım diye vitese belki elin gidebilir. Biraz karışık bir durumda burası. Bu arabada bir eleştirilecek nokta varsa odur. Onun haricinde anahtarını şöyle bir göstereyim. Klasik Renault'dan bildiğimiz bir anahtar. Hani kaplama bile çok tercih edilmemiş. Ee, güzel bir anahtar. Zaten anahtarla çok işiniz olmuyor ama biraz daha ufak bir şey tercih edilebilirmiş. Buradaki bu düşünce bütün markaların görmesi gereken bir şey bence. Bunu böyle istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ve mesela böyleyken kol dayamaya kolunu koyduğunda elini buraya koyabiliyorsun. Ya da ileri alıp burayı saklama alanını kullanabiliyorsun. Ya da bu gerideyken burada iki adet bardaklığın var. Type-C soketin var. on iki volt çıkışın var. Burada da zaten kablosuz şarj girişi yer alıyor. Ee, girişi ne ya? Kablosuz şarj yer alıyor. O yüzden burası bayağı kullanışlı olmuş. Ve buradaki bu malzemeler de güzel. Yumuşak. Hani ayağını böyle koyduğun zaman e, yumuşak oluyor. Torpidoyu şöyle açtığın zaman torpidosu yavaş açılıyor. Altı kaplamalı. Çok da hani büyük değil aşırı. İyi bir seviyede. S U V segmenti için normal. Malzeme kaliteleri güzel. Buraların dokuları da güzel. Bir sunroof cam tavanımız var. E, perdesi elektrikli ama cam tavan açılmıyor. Kadjar'daki gibi tıpkı. Böyle elle tutman gerekiyor ama açılıp kapanırken.
Ee, siyah tavan var. Sportif karakteri güçlendirmek adına ve burada ışıklı makyaj aynalarımız yer alıyor. Onun haricinde e, L E D aydınlatmalarımız var. Bunlar dokunmatik yanıyorlar ve bir gözlüklük var burada. Böyle biraz şey açılıyor. Sert. Bir ayna da var burada. Onun şeyini de yapabiliyorsun. Karartmalı bir dikiz aynası var. Küçük de bir ayna. Güzel de bir ayna. Şimdi arkaya geçelim, bir de arka yaşam alanına bakalım. Şimdi arka yaşam alanına geldik. Arkaya iniş binişlerde şurada hafif bir çıkıntı var. O C S U'ların pek çoğunda olduğu gibi ama içeriye doğru gelerek biniyorsun. Bu koltukların ileri geri ayarı var. Yani öne geriye gidebiliyorlar. Bu da güzel. Gerek bagaj gerektiğinde bagaj hacmini arttırabiliyorsun. Yaşam alanı gerektiğinde de bunu geriye alarak yaşam alanını büyütebiliyorsun. Arka kapı üstleri hafif sert plastikle kaplı. Diğer C S U'larda gördüğümüz gibi arkada kalite düşüyor. Ama burası yumuşak, burası yumuşak. Bunlar güzel detaylar. Kapı içi gözler de yeterli seviyede. Şimdi arka yaşam alanında ön koltuk biraz fazla ileride. Şu koltuğa göre hizalarsak hani şöyle bir, bir karış mesafem var. Biz bayağı beğendik. Arka yaşam alanı güzel. Ee, baş mesafesi olarak da şöyle bir karışım giriyor. Cam tavan olduğu için biraz daha genişliyor. Arka yaşam alanı ferah. Omuz çizgisi de çok uzun değil. Yani yüksek değil. E, ortada bir kol dayaması var. Bu Renault'lardan alıştığımız kol dayaması. Deri yük-, yüksek de duruyor. İki de bardaklık var. Buradan bagaja erişim yok ama onu söylemek lazım. E, orta koltuğa da üçüncü bir kişi oturabilir. Hani iç genişlik olarak üç bin sekiz ile benzer. Hani üçüncü bir kişi çocuk olursa daha iyi oturur. Ortada da pek yüksek bir şaft tüneli yok zaten. E, iki havalandırmamız ve on iki, iki tane Type-C soketi de burada yer alıyor. E, böyle genel olarak Austral ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Hadi gelin şimdi dışarı çıkalım, bir kapanış yapalım. Evet, bu videoda sizlere Renault Austral'ı anlattık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Siz bu araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar bölümünde belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.